Bir kere Galatasaray'ın şampiyon değil, şampiyonluk yarışında olabilmesi için 6 numara transferinde hata yapmaması lazım. Aynı zamanda şu tartışılıyor. Galatasaray'a acaba gerçek orijinal bir 6 numara lazım mı? Galatasaray'a gerçek bir orijinal 6 numara bana göre lazım. Çünkü yıllardır Galatasaray'daki orta saha probleminin ana sebebi bu. Süper Lig'de başarı eşittir orta saha ve fizik gücü. Galatasaray yıllardır geçti Melo'yu, Ndiaye'sini bile bulamadı. Artık Galatasaray'ın bu bölgeye kaliteli bir oyuncu alması lazım. Yani siz taraftara Carvalho dediniz, siz taraftara Idrissa Gana Gueye dediniz. Şimdi çok daha düşük profil oyuncuları konuşuyorsunuz. Ama umarım doğrudur. Galatasaray'ın Ndombele ile alakalı bir girişimi var. Bu futbolcuyu Tottenham kadrosunda düşünmüyor ve Galatasaray bunu fırsata çevirmek istiyor. Eğer ki Ndombele gerçekten Galatasaray'a gelirse bambaşka bir işe imza atmış olur Galatasaray Kulübü. Yani Midtsjö transferini Galatasaray yönetiminin, bu transferi gerçekleştiren aktörlerin söylediği kadarıyla direkt olarak teknik direktör Okan Buruk'un bizzat istediği ve kadroya katılmasını talep ettiği bir oyuncu. Bana göre düz bir oyuncu. En azından daha doğrusu birçok scout ve futbol bilgisine güvendiğim insanların aktarımıyla Cicaldau benzeri bir oyuncu. Yani 6 mı 8 mi 10 mu arada kalan bir oyuncu. Ve ancak kuzeyden gelen futbolcular Türkiye'de ve Galatasaray'da %90 oranında başarılı olmuştur. Çünkü profesyonellerdir. Çünkü belli bir karaktere, iş disiplinine sahiplerdir. Bunlar artı noktalar. Artı Okan Hoca'nın anlattığı kadarıyla hem 6'da hem 8'de Sergio Oliveira birlikte değerlendirmek istediği çalışkan bir oyuncu. Geçen yıl Alkmaar'da 41 maça çıkmış. Önemli bir istatistik. Dilerim başarılı olur. Umarım Okan Hoca'nın istediği özelliklere sahip bir oyuncu ve bunu da sahada karşılığını verir. Çünkü bir anlamda oyunun her iki yönünü oynayabilen orta saha hattı kurmak istiyor Okan Hoca. Midtsjö'nün de bu özelliklere sahip olduğunu yönetime iletti. Hayırlı olsun Galatasaray'a. Şimdi şöyle başlayayım, şöyle bir giriş yapayım. Galatasaray orta saha transferlerine devam edecek. Onun dışında belki bir 6-8 oynayabilen bir futbolcu daha alacak. İşte Ndombele'yi söyledik. William Carvalho için hala Galatasaray kendi içinde bir muhakeme yapıyor. Orada kontağı kesmiş değil William Carvalho konusunda. Onu söyleyeyim. Berkay Özcan konusuna gelecek olursak.
Bir gerçek var ki Okan Buruk istiyor Berkay'ı. Ancak masada Sayın Göksel Gümüşdağ'ın dediği gibi resmi bir teklif yok. Bir telefon görüşmesi haftalar önce yapılan, Galatasaray Başakşehir'e takasta Taylan Antalyalı'yı sunuyor. Başakşehir direkt kapıyı kapatıp biz ancak bonservis bedeli karşılığında Berkay'ı veririz. Takas formülüne kapalıyız diyor. Şimdi sarı kırmızılı kulüp Okan Hoca'nın isteği ve ısrarına göre Berkay için eğer gerçekten masaya oturursa kararlı bir şekilde bence bu transferi noktalar. Neden bunu söylüyorum? Bir kere Berkay Özcan Mesut Özil'in transfer edilmesi üzerine giydiği 10 numaralı formayı çıkarmak zorunda kaldı. Aldılar 10 numaralı formayı Berkay'dan. Berkay hangi numarayı seçti? 2 numarayı. Bu ne demek? Bence bunun içinde bir mesaj var. Galatasaray'ın bu mutsuzluğu kendi lehine bence avantaja çevirmesi lazım. 3 milyon euro, 4 milyon euro, 5 milyon euro ya da işte takaslı oyuncu bu işi çözmesi lazım. Çünkü Berkay iyi bir futbolcu ve sizin ne olursa olsun yerli oyuncu kalitenizi arttırmanız lazım. Ne yazık ki Süper Lig'in matematiği bu ve Allah korusun Kerem sakatlandı, Yunus sakatlandı ya da Abdülkerim'e bir şey oldu. Ne yapacaksınız? O yüzden bence en doğru formül Galatasaray'ın Berkay için net ve kararlı bir şekilde masaya oturması. Evander Galatasaray'ın 10 numara alternatifleri arasında şu anda imzaya en yakın olan ismi. Bu bir gerçek. Kulübüyle halen görüşmeler sürüyor. Futbolcu aynı Midtsjö transferinin sürecinde olduğu gibi Galatasaray'a gelmek istiyor. Nitekim de muhtemelen bu hafta içinde önce Ali Akman transferi, ardından da Evander'le alakalı net bir sonuç çıkacaktır. Evet, yani dış basında da bu iddialar dillendirildi. Artık haber olmaya başladı Edinson Cavani'nin Galatasaray'ın gündeminde olduğuna dair. Ama çok açık bir şekilde Galatasaray Kulübü'nün idarecileri Cavani ile görüşmediklerini ve bu oyuncunun yıllık maliyetinin Galatasaray'ın belirlediği bütçenin çok ama çok üzerinde olduğunu ifade ettiler. Yani hatta ben birçok isimle konuştum bu transfer hakkında. En az 5-6 milyon euroluk bir maliyetten söz ediliyor. Galatasaray benzer hatayı çok yakın geçmişte Falcao da yaptı.
Ben bir daha tekrarlayacağını düşünmüyorum. Haris Seferovic bir golcü aldı Galatasaray. Görüyoruz işte. Yani adam sahada topu ayağına aldığında dahi gerçekten futbol bilgisinin, tekniğinin üst düzey olduğunu görüyorsunuz. Seferovic'in yanına bana göre iyi bir kiralama modeliyle üst düzey bir golcü Galatasaray için doğru adres olacaktır. Cavani'ye öyle 2-3 yıllığına 15-20 milyon euro bağlamaktansa bana göre Seferovic tarzında bir isim daha Galatasaray'ın golcü açığını kapatır. Çünkü Ali Akman'ı aldınız, tek kulvardasınız. Bir isim daha alırsanız bu iş biter. Cavani'ye bence gerek yok. Şimdi şundan eminim, şöyle söyleyeyim bir kere. Galatasaray'da yapılan bu genel kurul son yıllarda sarı kırmızılı camianın, kulübün, eski başkanlarının özlediği bir ortamı ortaya çıkardı. Galatasaray'da herkes kutuplara ayrılmıştı ve birleşmenin ve barışın sağlanmasına kimse ihtimal vermiyordu. Bir kere bu noktada ben başta Sayın Başkan Dursun Özbek, Genel Sekreter Eray Yazgan ve bütün yönetimi tebrik ediyorum. O barış ortamını sağlama yolunda dev bir adım attılar. Bir kere ibrasızlık lekesi, kara leke gibi Galatasaray'ın üstündeydi. Başkan burada cesur davrandı Dursun Özbek ve hem Galatasaray'a çok büyük hizmetlerde bulunmuş Sayın Adnan Polat, merhum Sayın Mustafa Cengiz ve Burak Elmas'la alakalı bunların Galatasaray'a önemli hizmet ettiğini ve haksızlık yapıldığını söylediğinde salondan bir alkışla destek geldi. Bence bu çok önemliydi. Barış'a çok önemli bir dev adım attı Galatasaray. Gayrimenkul projesiyle alakalı şunu söyleyebilirim. Yani Türkiye'de bir ilke imza attı zaten Sayın Dursun Özbek ve Erden Timur ve seçim öncesinde Türkiye'nin en güvenilir kuruluşlarından birine, Türkiye Sinayi ve Kalkınma Bankası'na fizibilite raporu hazırlattılar. Bu gayrimenkul projeleri için Galatasaray'ın beklediği, daha doğrusu kasasına girecek paranın minimum 9 milyar TL olacağını Türkiye Sinayi ve Kalkınma Bankası çok açık bir şekilde sarı kırmızılı kulübe bildirdi. Yani Dursun Özbek boşa demedi. Ben Galatasaray'ın maddi bağımsızlığını ilan etmesi için göreve geliyorum ve Bankalar Birliği Anlaşması'ndan çıkacağım diye. Florya projesinin de büyük bir kısmıyla Galatasaray bütün borçlarını kapatacak duruma geliyor. Ben açıkçası bu işi nasıl Galatasaray Adası'nı 3 hafta gibi kısa sürede bitirdi Sayın Dursun Özbek'le Erden Timur ve yönetim. Florya'yı da halledeceklerini düşünüyorum.